Evet arkadaşlar, bugün sizlerle oyun oynamayacağız ama güzel bir şeyler yapacağız, konuşacağız. Evet, şu an o evet şeyin profilimi açıyorum. Şu an nerede olduğumu tahmin edip bu arada YouTube'a like atın, abone olun, bildirimleri açın. Nerede olduğumu da yazın arkadaşlar. Bura nereyse yazın hemen. Çok kolay zaten. Bugün sizlerle konuşacağız arkadaşlar. YouTube'a like atın bu arada. Bakıyorum hemen. Bayağı güzel abone olmuşlar. Bu arada YouTube'a like gelirse, abone gelirse, 1000 abone gelirse arkadaşlar Roblox'ta bir tane oyun oynayacağım. Oyunumuzun ismi neydi adı lan? <laughs> Roblox'taki oyunumun ismi Boy Büyüme. Yani boyun kocaman. Şu an ben oyunu bayağı oynadım. Bir küsür az kaldı oyun. Yani bu kadar da yani değil yani. Bir küsür az kaldı. Bir küsür az kaldıysa tabii YouTube'a like atıp abone olun. Yoksa bu video gelecek. Bence güzel video. Siz de oynayabilirsiniz. Oyunumuzun ismi Energy Board. Siz biliyorsunuzdur. Bazı kişiler biliyordur. Şey yazın. Yorumlara yazabilir. Yorumlara yazabilirler. Adı, şöyle adı falan filan diye. Yazabilirler. Niye bana abone olmuyorsunuz? Abi çocuk diye abone olmak ne alaka? Çocuğum diye ne alaka abone olmamak? Bir tane video gördüm arkadaşlar. Kaç kişi görmüş söyleyeyim mi? Siz görmüşsünüzdür. Ama o kadar aboneyle like atın o görünme şeyle. 2,1 yani herhalde 21 milyon ya da milyar. Onu tak bilmiyorum. 20 milyar herhalde. Milyar. Görmüş biri. Çok mutlu oldum ama 61 kişi abone olmuş. Buna çok mutlu oldum. Bana hiç kimse olmuyordu bu kadar. Yani bu kadar mutlu olmak ne güzel. Bazı kişiler hep beni çıkıyor. Ne yapıyorlar ki o kadar şey yapıyoruz. Bu arada bütün oyunlarımı kaç like gelirse onları söyleyeceğim. 1000 like gelirse benim dediğim o boy şeyi oynayacağız. Boyu oynayacağız. Ama 700 like gelirse ve abone gelirse Şey olur. Bir tane tuvalet yasak Roblox oynayacağız. Go to Backrooms. Sonra her şey oynayacağız. Sonra her şöyle bir oyun gelsin. Evet arkadaşlar, bu YouTube'a 7000 like gelirse Granny oynayacağız. Granny. Granny oynarız yani. Granny oynuyorsunuz yani. Granny ama Roblox'taki hali. Güzel. Roblox'taki halini biliyorsunuzdur. Sonra ama 7000. 7000 çok tabi olamazsınız. 21 milyar like ve abone gelirse Roblox'ta çok ilginç bir oyun oynayacağım. Ben de bilmiyorum. Bir tane daha seçiyorum. Bu videoya 6000 like ve abone gelirse Brookhaven oynayacağız. Tabi biliyorsunuzdur. Tamam mı? Sonra 1000 kat abone gelirse, tabi olmaz tabi. Abartmayayım. 1000 kat abone gelirse arkadaşlar parkur oynayacağım. Hani uzun var ya 200'lerde biten. O parkur oynayacağım. Bu arada o parkur bir günde değil, 2 günde bitirdim. Bu arada bayağı parkur bayağı sonra bitiyor. Yani siz bitirdiyseniz yorumlara yazarsınız. Kim ben bitirdim diye. Ama yalan söylemeyin. Yalan söyleyenleri zaten anlıyorum ben. Bu arada arkadaşlar bütün herkes abone olsun, abone. Ya abartmayayım, o kadar da abartmayayım. Tamam arkadaşlar, şimdi 5000 like gelirse ve abone gelirse Recep Efendi oynayacağız. Yani güzel bir oyun. Onu oynayacağız. Sonra bu takipçiler yapabilir. Siz takipçilerimsiniz. Yapabilirsiniz. Bakın Roblox'ta daha çok hemen abone olan kişileri ve like atanı kişileri, yorumlara yazan kişileri şey yapacağım. Hemen Roblox'ta adını yazsınlar ama yalan söylemeyin. Hemen bakacağım ben kim abone oldu olmadığını bakacağım. Sonra işte göreceğim ve onu Roblox'ta ekleyip bunlar takipçilerim diyeceğim. Evet.
Takipçilerimi de getireceğim. Kim takipçimse o getireceğim. Roblox'a bana istek aslında. Ama adımı söylemem yani. Onu söylemem. Onu biliyorsunuz zaten. Adımı biliyorsunuz. Evet. Bu arada bir şey söyleyeyim. Bir tane oyun oynadım ben. Doors var ya. Doors'u ben 16 kere bitirmiştim. 16 kere. Bitirmiştim arkadaşlar. Doors bayağı güzel. Bine kadar bir tane kapı var. Onu takipçilerimle oynayacağım. Bir kere bitirmiştim ha. Bir daha ikiden de bir tane daha oynayacağım. İşte oynarsan Robux verirler yani. Robux verilmiyor ama. Bu arada video kısa olmayacak herhalde. Biraz uzun derken. Yani şu an bayağı olmuş. Bayağı olmuş. Neyse. Devam. Başka ne yapalım? Sohbet bir saat abone değil. Başka bir şey yok mu? Tabii yok. Gibi. Ama oyunları söyleyeceğim. Bu arada benim kaç yıldır hesabım var? Bir yıldır hesabım var. İsterseniz yorumda başka oyun oyna abi derseniz ben başka oyunlarım da var. No Rainbow Friends'te şarkı bölümünde oynayabilirim. Ama abone gelirse tabii. Like gelirse. 5 milyon like gelirse tabii yapacağız bu işi. Değil mi Gölge? Evet diyor Gölge de arkadaşlar. Şu an siz görmüyorsunuz, ben görüyorum ama. Evet. Yani çok mutluyum. İsterseniz yapabilirsiniz. Evet. Yazabilirsiniz yani. Başka oyunda şey var sonra. Şeker oyunu var. Şeker oyunumu çok sevmiyorum. Bu kadar oyunum var arkadaşlar. İsterseniz sizin için Snapchat'te konuşabiliriz. Ya da konuşma tabii. Şu an konuşmayız. Şurada bir şey var. O ne? O ne abi? He, şey tamam ben de sandım. O ne lan? Kapı mı? Dolap mı? <laughs> Hiç anlamadım. Bu arada arkadaşlar bu YouTube'a like atsın, abone gelsin. Bütün videolarıma abone gelsin. O kadar yani çok sesim gelmiyor. Sonuna kadar açabilirsiniz sesi. Sonuna kadar açarsanız anneniz babanız kızabilir. Sesim çok duymuyorsanız bağırıyorum çünkü. Abone olun, like atın, bildirimleri açın.
Tamam mı? Okey mi? O tamam, okey dediler. Dünyanın en kolay şeyi arkadaşlar. Ne söyleyeyim mi? Burada dans etmek. Hayır. Dünyanın en kolay şeyi bu YouTube'a like at, abone ol, at, bildirimleri aç. 3 dakika bunu yaparsan takipçim olacaksın. Roblox'ta beni yazacağım. Şu an dur bir dakika. 10 dakika olsun. 8 10 dakika. 20'den geriye kadar sayacağım, yapın arkadaşlar. 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Yaptıysan beni hemen yaz. Bu arada beni arıyorsanız Fatih 7 2014 adım. Tabi biliyorsunuzdur. Tablet düştü. İnanamıyorum. Niye düştü? He, sonunda. Bu arada arkadaşlar bakın şimdi size poz verin, beni çekersiniz. Selam. Aleyküm. Sizi şu an görüyorum. Ha. Çektiyseniz ben böyle de çekebilirsiniz. Şöyle bir oyun var arkadaşlar. Simsim oyunun adı. Yani Simsim kötü değil, yükleyebilirsiniz. Roblox'ta değil ama. Bayağı oyun var. Roblox'ta bayağı oyun var. 100 tane oyun var yani. 100'den fazla ya da. 1 milyon sonsuz tane olabilir. Aa, sonsuz değil de abartmayın. Sonsuz değil. Sonsuz ama olamaz. 150 falandır yani. 1000'dir. Ya da 1000 tanedir yani. Başka yoktur. Değil mi Roblox? Değil mi? Değil mi Roblox? Kesin öyledir. Aa. Bu arada arkadaşlar Samet Karataş'ı biliyorsanız söyleyeyim ha. Bilenler el kaldırsın yorumlarda. Bilmeyenler de şöyle şey var, onu yapsın. Bilenler böyle yapsın. Bilmeyenler bunu yapsın. Tamam mı arkadaşlar? Herkes biliyorsa şey de yani yapabilir. Kendi şey kanalınızı da söyleyin.
Yani size abone olurum. Değil mi? Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar. Tamam. Videonun sonuna gelelim burada. Videonun sonuna gelelim. YouTube'a like atın, abone olun, bildirimleri açın. Bugün sizlerle konuştuk. Hadi görüşürüz. Bye. Bye.